Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba diyorum arkadaşlar. Şimdi havalar sıcak olduğu için artık serin e, zamanlarda yukarıya çıkmaya çalışıyorum ve mümkün mertebe her gün ve her gün kuşlarıma banyo yaptırmaya çalışıyorum. Çünkü acayip bir sıcaklık bastırdı arkadaşlar. Farkındasınız zaten. Bizler bile hakikaten zorluk çekiyoruz. Bu hayvanları düşünmek istemiyorum. Biliyorsunuz tüy zamanı da gelmek üzere. Altlarında yavru yumurta olduğunda hayvanlar çok daha çabuk çökme yapar. Sıcaktan dolayı. Çünkü su ihtiyacı, su kaybı bilmem ne, yavru bakma derken çabuk yıpranıyorlar yani işin açıkçası. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dün başıma bir olay geldi. Gerçekten çok üzücü. Yani kuş. Ben daha önce böyle bir şeyle ilk defa karşılaştım. Dayak yiyeni gördüm ama yani size şöyle söyleyeyim. Hayvanı parçalayanı ilk defa gördüm. Şu bak, ağzı yüzü hala kan içinde zaten. Şş. Bak bu posta bir girsin. Geç. O kadar sinirim bozuldu ki arkadaşlar şu kuşa. Şu kuşa acayip sinirim bozuldu. Görüyorsunuz değil mi? Ağzı yüzü hala kan içerisinde. Biliyorsunuz şurada bir tane tip yavrum vardı. Kocaman bak. Tip yavru dediğim burada biliyorsunuz. Bak bunlar kıvamındaydı ama biraz pişik kalmıştı. Arkadaşlar kuş gelmiş. Buraya girmiş. Burada da postalar yumurtlamış tabii ki. Benim haberim yok. Ve tam bu araya sıkıştırmışlar. Bakın. Şöyle görün bak, burası hepsi kan arkadaşlar. Bak şuralar hep kan. Bak. Ben de burada oturuyorum. Ama ne bir kanat sesi, hiçbir şey olmadığı için farkına varamadım arkadaşlar. Şu dişi yani erkek değil arkadaşlar. Bu dişi, onun böyle şu baldır kısmı yok mu? Yani şöyle göstereyim. Daha net anlayın diye arkadaşlar. Bakın. Şu yavruyu düşünün arkadaşlar. Bak bu sırt bölümünü, etini almış burayı. Şu baldırdaki et yok zaten. Etini çıkarmış. Yemiş mi ne yapmış bilmiyorum. Hayvanı tuzla buz etmiş. Tabii ben karantinaya aldım. Her şeyini yaptım ama ne yazık ki bugün geldim. Hayvan ölmüş. Yani şöyle söyleyeyim. Ölen de bunun kardeşi arkadaşlar. Zaten ne geliyorsa bu kuşların soyuna bir şey oluyor. Başlarına bir şey geliyor. Ona kanaat getirdim. Şimdi kendi haline bıraktım artık. Yeter. Gerçekten. Ben üretmeye çalıştıkça bu sezon sadece yani dört, dört ay var mı? dört ay yoktur arkadaşlar bak.
üç ayda şunlardan atmadıysam arkadaşlar on altıncı yavruyu atıyorum. on altı tane yavru ne demek ya? on altı tane. Kuşu o kadar sağdım. Yani bu kuşu o kadar sağmam bilmem ne, hepsi zaman kaybı oldu ve sadece yavruların ölümüne sebep oldu. Bu arada bir tane kaçak yakaladım. Onu da göstereceğim size şurada. Ee, o yüzden gerçekten çok sinirim bozuldu ve hayvanı boşu boşuna yıpratmış oldum. Ben ne kadar çabalasam da demek ki boş arkadaşlar. O yüzden kendi haline bırakacağım. Neden diyeceksiniz? Bakın en kötüsünü söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle size izah edeyim. Şunlar bak mavi kanatlar yumurtladılar. Yumurtaya yatmadılar. Biliyorsunuz. Şu dişi yumurtladı. Yumurtladıktan iki gün sonra erkeği kayboldu gitti. Geriye gelmedi. Yumurtalar yalan oldu. Şimdi Allah'tan bu kara kanatla eş ettim. Deli gibi çiftleşiyorlar. Büyük ihtimal bir on güne yumurtlamış olurlar gibime geliyor. Bu yumurtasına yattı. Burada kendine yer tutmuş en üstte. Bunlar gelmiş diğer takım bango. Biri, birini buraya yumurtlamış arkadaşlar. Diğerini de gitmiş buraya yumurtlamış. Abi bu neyin kafası ya? İki tane yumurtayı bir yere hayvan tutturamadı. Şimdi biraz kırmızılarla biliyorsunuz e, baktım karalardan olmuyor. Biliyorsunuz kırmızılardan nerede? Bak şurada bir. Diğer yavru nerede? Bak şurada. Güneşten gözükmüyor belki ama bak tam burada iki. İki tane bundan yeme düşürdük. Şimdi bunun bir ağız yumurtasını çaldım arkadaşlar. Şimdi iki yumurtladı. Bu çaldığım yumurta arkadaşlar. Bir ağzı şimdi çıktı. Diğer ağzı da daha yeni bir tane yumurtlamış. Diğerini de akşam yumurtlayacak büyük ihtimalle. Şunlardan maksat kırmızılardan olsun diye. Ve burada da çok güzel bir kırmızı bir mor baş atıyor. Onlar da çıkmış. E biliyorsunuz birkaç tane burada iki tane postamız. Aa bak diğer tipimiz de yumurtlamış. Yani bunların annesi babası yumurtlamış. Anası yumurtlamış daha doğrusu. Bunlar tam kıvamında yumurtlama. Bak çok güzel bir kıvama getirdikten sonra yumurtlamış. Çok sevdim ben bunu. Bayılıyorum böyle kuşlara. Ondan sonra buraya yumurtlamış. Şu kızımızdan bir türlü yavrusu var mı yok mu bilmiyorum. Bunun mu yani kız kardeşinden çözemedim. İki tane de yavru bu çıkarmış arkadaşlar. Bir tane bunun yavrusu var tabii ki. Oh oğlum sakin sakin. Eşşoğlu eşek beni dövmeye dövüyorsun ama yavruya bakmaya bakmıyorsun. Eşek sıpası seni. Burada var. Çıkacak bir iki güne. Bu da bizim çok oynayan yavrulardan. Ondan sonracığıma hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar bakın. Bunlar tip yavrusu.
Ve yani bunun ikinci basımı. Bunlar çıkmak üzere hatta. Yok pardon, bunun muydu lan? Evet evet bunundu. Bunun da tek yumurta kaldı. Neden diyeceksiniz? İkinci yumurtayı ben kuşu dışarıda unutmuştum. Kuş gelmiş gelmiş. Bakın orayı yumurtlamış. Ne yazık ki o da yalan oldu. Bir şey olmaz. İki tane orada var. En azından birer tane birer tane sağlam büyüsünler. Bir de size kısaca bir şeyden daha bahsedeceğim arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Sizlerden ricam bu konu hakkında bana yorum yapın arkadaşlar. Gel gel. Bak kalktı yavru. Nereye gitti? Burada. Gel gel gel. Şimdi arkadaşlar bu kuşu hatırlarsanız bu kuşu ee, şöyle söyleyeyim. on beş gün önce miydi? üç hafta önce falan kaybettim ben bu kuşu. Buralarda kaldı. Bakın aradım, söyledim, orada kuş falan filan bir sürü muhabbet ettim. Aradım dedim bak kuş orada senin çatında, yok burada kuş falan yaptılar bana. Bir sürü tantana muhabbet yaptılar. Kendi kendine rollendiler. Sıkıntı yok dedim. Ama dedim kuşun sende olduğunu bak adım adımı bildiğin gibi kuş sende dedim. Sıkıntı yok. Sonra öyle deyince tutuşalım mutuşalım muhabbetlerine girdiler. Tabii benim için problem yok. Bana dünya hoş oğlum. Hiç sıkıntı yok. Problem değil. Sonra aradan bir gün oturuyorum şurada arkadaşlar. Gölgeye çekildim böyle oturuyorum. Böyle çat çat pat pat böyle üstümden böyle bir tane Arap geldi. Büyük de bir Arap'tı. O da bizim komşunun arabaymış. Satmış buna. O kuş. Sonra bir baktım aynen böyle pıt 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 yaptı, bir şey geldi indi. Anam. Bir baktım lan çırağın kaybolan, bana hediye getirdiği kaybolan Arap yavru. Bakın yana döne kuşu aradık ama yok dediler. El ama biz bir kuşa bakmayız, tema etmeyiz muhabbetleri. Bunlar siz beni anladınız. Ben de tema etmiyorum. Ben yakaladığımı paylaşıyorum. Ben saklamıyorum. Bak altın olsa ben burada paylaşırım. Kralının olsa hiç umurumda değil. Eğer sen benim kuşuma göz dikiyorsan bu saatten sonra ben de senin kuşlarına göz dikmişimdir. Bilgin olsun yani buradan. Hani tutuşma şeyine öyle yazdım sildim muhabbetine dönmüyor bu işler. Kuş döndü dolaştı geldi. Aha burada duruyor. Bak bak kuşa. Bak ayağında markası hepsi burada duruyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu bir hevesle o zaman kümesime hastalık gelmişti. Bir dünya kayıp vermiştim. Sağ olsun ee, benim çırak getirdi. Şaban bizim arkadaş getirdi bu bangoları, işte miroları. Ya oğlum biz ku- kuştan bakın. Kuş ikinci plan, üçüncü plan benim için. Benim için insanlık, adamlık önemli. Bak adam, insan olmayı bir, bir karakter sahibi olmayı öğrenin. Kuş sıkıntı değil. Kuş gelir bugün gelir üç tane, yarın gelir on tane veya gider senden yirmi tane. Bunlar bak sıkıntı değil.
Ama bunlar üzücü ve şey, acizlik benim için sadece. Onu belirtmek için e, kafanızı yordum. Bakın geldim çatıya, bu zannettim. Bir baktım ki aha bu tepeli. Şöyle görün kuşu arkadaşlar. Palamut gibi daha maşallah. Kuşun ne olduğunu çözemedim arkadaşlar. Orik mi, kelebek mi, Mardin mi? İnanın Allah'a hiçbir şey anlamış değilim. Şöyle çok da güzel bir tepeli arkadaşlar. Hayvana bakın. Maşallah var kuşun. Ayağında marka falan bir şey var mı lan? Ayağında hiçbir şey yok kuşun. Şöyle bir saniye. Şimdi bu burada karantinada kalacak arkadaşlar. Kuşumuz bu. Ya biz gösteriyoruz. Biz bir şey saklamıyoruz. Alt tarafı bir tane kuş. Tüy parçası bak, tüy. Sadece tüy. Bunu unutmayın. Bir tüy parçasına tema eden her şeye tema eder arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok da güzel bir kuş. Ben bunu beğendim ama. Kamera sıcaktan arkadaşlar sapıtıyor bu arada. Benim gözüme çok kötü geldi görüntü. Şurada da bakayım. Çok kızgın bir erkek arkadaşlar. Haldır huldur ötüyor. Hem de şöyle kapağı biraz şey yapayım ki zapt edebileyim. Kuşun cinsini çözen varsa sizlerden ricam e, beni de aydınlatın. Kuşu ben anlamadım. Büyük ihtimal Mardin'e benziyor. Veyahut da kelebek de olabilir. Orik de olabilir. Paçalı orik var mı? Bilemedim arkadaşlar. Dediğim gibi kuşu şimdi yakaladık. Bu burada karantinada kalacak. Karantina sürecinden sonra ah, ona ne yapacağımıza karar vereceğim. Şöyle de bir toprak yeri yaptım onlara. Gayet iyi yiyorlar. Çatır çutur yiyorlar arkadaşlar. Toprak ihtiyaçlarını da gidermiş olduk. Bundan sonra bu boşaldıkça dolduracağım arkadaşlar. Şuna bak, şuna kuyruklarını nasıl açmış baksana. Eşşoğlu eşek seni. Kalk bakayım. Arkadaşlar dönüş videosu istiyorsunuz. Özellikle yorum yapan arkadaşlarıma çok çok sonsuz teşekkürlerimi bildiriyorum arkadaşlar. Yakında dönüş videosu çekeceğim arkadaşlar. Ama serin havayı yakalamam lazım. Çok sıcak ve kuşlar perişan oluyor. Ben sıcakta fazla kuş uçurmayı sevmiyorum. Kışın biliyorsunuz çekebildiğim kadar size çekebiliyorum. Kışın soğuk da olsa en azından e, bu kadar güneş yok ve kuşlar daha çok uçar. Performans sergiler. O yüzden dediğim gibi biraz daha hava serinleyince size çok çok iyi videolar sunacağım. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın.